Oku. Hira Nur Dağı'nda peygambere gelen o kutlu müjde. Ayet-i kerimede hayat buldu. Ez cümle. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Hazreti Cebrail öğretti hak kelam. Harf harf, satır satır ve her an. Peygamber okudu, nice canlar hayat buldu. O okudu, kainat mümine bir okuldu. O insanlığa kutsi bir emanet. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osmanlar bu olaya şahitti. Peygamber okudu. Çünkü kainat bir okul ve kainat neşv-ü nema. İlk halife Ebubekir Sıddık tüm dünyaya yattı. O kelamullah ile insan büyük bir okul. Anadolu'dan ülkeler açmakta, tüm o kelam ile devletler, devletler, tüm dünya, Türk ve İslam. Okumak büyük bir sanat ve kutsal bir dava. Okudukça açılır insan, gezer diyardan. Bir kainatı anlamak, insanlığı ve medeniyeti okumak. Hayatta hayatı bulmak.